Evvela şunun bilinmesi lazım. İslam'ın iddiasına göre insan Allah'ın en önemli işi değil. Yani insan olmasa Allah haşa yani bir zor durumda kalacak diye bir şey yok. Ama Allah insanları dine muhtaç etmiş. Bizi dine muhtaç eden, nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz sorularına muhtaç eden de Allah. Eğer ki bizi Allah'ın yarattığını anlıyorsak, Allah'ın varlığını anlıyorsak ve içimizdeki bu dine ihtiyacı da görüyorsak, ki bana göre birçok ateist filozof da insanların dine ihtiyacı olduğunu ifade etmişlerdi. Benim Arzu Delili kitabından isteyenler okuyabilir onu. Ona muhtaç eden kendisi. Eğer ki din göndermek istemeseydi dine muhtaç etmesi için bir sebep yok. Ama bu şunu demek değil yani Allah bizi dine muhtaç etmiş. Din göndermek de Allah için bir yük değil. Allah bizim işte dine inanmamızla çok ilgileniyor. İnsan Allah için olmazsa olmaz. Bütün ümidin Allah insana var, böyle bir şey demiyoruz. Ama Allah için çok basit. Neden göndermesin dini şeklinde bir soru sorabiliriz. Gelelim bu hacim meselelerine. Takılma, birçok kimse hacime takılıyor. Şimdi insanlar niye hacime takılıyor? Şunu düşünelim. Biz sınırlı bir bedenimiz var. Sınırlı bedenimizde mesela hareket ettiğimizde sınırlı mesafe alabiliyoruz bedenimizdeki sınırdan dolayı. Çünkü biz yani işte hız çarpı saat gibi bir formülle yol alıyoruz. Yani diyelim bir 3 saat yol alıyoruz, 80 kilometre, 240 kilometre yol alıyoruz. Evreni de düşündüğümüzde kendimizin yol almasını sağlayan bu formüle göre evreni mütalaa ediyoruz. Bu evrenin önemini de birazcık buna göre değerlendirmeye kalkıyoruz. Ve biz bir şey yaptığımızda mesela diyelim ki bir bardak yapacağız. Zamanımızdan gidiyor. Çünkü zamanımız sınırlı. Kaynağımız sınırlı. Niye? Çünkü enerjiyi vücudumuzda belli bir süre tutabiliyoruz. Enerji açığa çıkıyor, yeni yemek yiyoruz, yeni enerji çıkıyor ama biz yeni enerji alıp da yeni yemek yediğimizde ve yaşlanıyoruz çünkü zaman da geçiyor ve yeni enerji vücudumuzu da yaşlandırıyor. Kısacası bizim için mesafe kat etmek, belli hacimde bir şeyler oluşturmak gibi şeyler sınırlı beden kaynaklarımız olduğu için zorluk. Değil mi? O zaman birçok insanın burada yaptığı hata şu oluyor. Allah da kendisi gibi düşünüyor. Sanki Allah bir şey yaptığında zamandan vakitten kaybediyor veya kendi kaynaklarından kaybetmiş gibi Allah düşündüğü için bu yanlış soru açığa çıkıyor. Oysa Allah'ın kaynakları sınırsız. Ve Allah bir şey yaptıkça kendinden bir şey kaybolmuyor. O yüzden Allah'ın evren yaratması da bir zorluk yok. Allah sanatı için hiçbir masraftan kaçınmayan sanatçı gibidir. Eğer ki bir sanatçının sınırsız kaynakları olsaydı, kendi resminin en güzel şekilde olması için onu muazzam bir şekilde gerekli masrafları yapardı. Eğer ki sınırsız para kaynakları olsaydı, sanatın en güzel şekilde olması için. Ama Allah'ın kaynakları sınırsız. Evrenin bu büyüklüğü, bu muazzamlığı evrene müthiş bir ihtişam veriyor.
Allah'ın kudretinin yüksek olduğunu söylüyoruz. Birçok kimse de işte hacimleri zihninde abartıyor. Bu kadar büyük hacimde bir evren yapmak işte Allah'ın kudretinin de göstergelerinden bir tanesi. Fakat insanla ilgilenmeze buradan bir geçiş yapacak bir şey yok. Şöyle bir örnek vereyim. Birçoğumuzun işte kardeşi vardır, kimimizin çocuğu vardır. İşte annesi babası önemli bir kısmımızın hayattadır tahminim. Bunlardan herhangi birini düşünelim. Kardeşimiz, çocuğumuz, anne babamızdan. Güneş sistemimiz dışında bütün Samanyolu galaksisini size verseler, birkaç yüz milyar yıldız olduğunu güneşimiz gibi Samanyolu galaksisini hatırlatayım. Kendi kardeşinizi, babanızı, çocuğunuzu verir misiniz? Bir de diyelim oraya gidecek uzay geminiz de var. Ha, gidin. Ondan sonra falanca X yıldızın üstünde istediğiniz kadar tepinin diyelim. Hani yıldız da sizi eritmeyecek. Böyle bir bedeniniz olsun. Kim verir çocuğunu? Kim baba? Kimse vermez. Bakın biz dikkat edin. Bir zihni birkaç yüz milyar yıllık galaksiye tercih edebiliyorduk dünyada tek bir canı. Allah için neden öyle olmasın? Allah için de bütün evren üzerine düşünebilen, kendi kudreti, kendi sanatı üzerine düşünebilen bir kulu pekala bir galaksiden daha değerli olabilir. Çünkü insan zihnini bütün galaksi üzerine düşünülebiliyor. Ama eğer ki bir galakside hiçbir canlı varlık yoksa, böylesi bir olağanüstülüğü galaksinin maddeleri yaşayamıyor. Ama belki Allah oraya da başka bir canlı tipleri koymuş olabilir. Yani koymamıştır demiyorum. Kısacası hacimin daha değerli bir şey kıldığıyla ilgili şey bizim bedensel hareketimizin sınırlıklarından kaynaklanan zihinsel bir yanılgımız. Allah'ın sınırsız kaynakları olduğu için Allah için çok basit hacimleri yaratmak. Maddi bedenle biz yol kat ettiğimiz için biz çok abartıyoruz evreni. Maddi bir bedenle sınırlı olmayan yaratıcı bir Allah için büyük hacimleri yaratmak çok kolay. Ve bu dünyada yaşamın olması için de aşağı yukarı bu büyüklükte bir evren lazım. Evet. İşin ilginç tarafı. Niye? Mesela diyelim ki burada işte su içiyoruz. Suyun içinde oksijen var. Oksijen atomu Big Bang'in başlangıcında oluşamıyor. Hidrojen, helyum, lityum gibi belli atomlar açığa çıksa da oksijen açığa çıkıyor. Oksijen nerede açığa çıkıyor? İşte yıldızlardaki süreçlerde açığa çıkıyor. İlk dönem yıldızlar oluşuyor. İşte ondan sonra o yıldızlar ölüyor birkaç milyar yıl sonra. İşte o yıldızların atomları uzaya saçılıyor. Onlarda yeni yıldızlar oluşuyor. O yıldızlarda da yeni atomlar oluşuyor, saçılıyor. Sonra bizim güneş sistemimiz oluşuyor. Bizim vücudumuzu var edebilecek miktardaki karbon, oksijen gibi atomların olması için evrenin milyarlarca yıl genişliyor ve yıldızların milyarlarca yıl bu tip atomları üretiyor olması lazım. Milyarlarca yıl genişleyen Ve milyarlarca yıl üretim yapan evrende işte aşağı yukarı bugünkü büyüklükte bir evrene ulaşıyor. Kısacası bu kadar aşağı yukarı böylesine büyük ve bu kadar uzun süreli bir evrende olmamız da bizim varlığımız için olmazsa olmaz şartlardan bir tanesiydi. Ondan bunda yadırganacak, bunda şaşılacak bir şey yok. Ama şunu da hatırlayalım. İzafiyet teorisi zamanın izafi olduğunu göstermesinin yanında unutmayalım ki uzayın da izafi olduğunu gösterdi. Biz evvel birçoğumuz zamanı nasıl düşünüyoruz? Yani birçok olay oluyor adeta. Zaman adeta bir fon gibi düşünüyoruz. Olaylardan hiç etkilenmeyen bir fon gibi. Şimdi izafiyet teorisiyle gözüken şey ne? Yer çekimi ve hız gibi parametreler zamanı değiştiriyor. Yani zamanı uzayın içindeki şeyler değiştiriyorsa o zaman Allah'ın zamana tabi olduğunu düşünmemiz için hiçbir sebep yok. Değil mi? Yani Allah 13,8 milyar yıl bekleyip de son birkaç yüz bin yılda Homo sapiens oluşturmuyor. Çünkü zamana tabi değil. Çünkü bu evrenin içinde bir izafi şey var. Birçok kimse zaman izafını anlıyor da uzay da izafi izafiyet teorisine göre. Allah zamana tabi olmadığı gibi uzaysal büyüklüklere de tabi değil. Birçok kimse zamanın izafini anlayıp bunu bir derece kafada anladığında hala böyle çok büyük boşlukları kafada çok abartmaya, sanki Allah o büyük hacimsel büyüklüklere tabiymiş gibi düşünüyor. Oysa Allah zamana tabi olmadığı gibi uzaya da tabi değil. Onun için yani mesafeler de izafi. Bunları bu şekilde düşündüğümüzde uzayın büyüklüğünde insanı değersiz kılacak hiçbir şeyin olmadığını, tersine bu kadar muhteşem, ihtişamlı, bu kadar çok yıldızdan oluşan uzayın aynen Kur'an'da söylediği gibi Allah'ın çok büyük bir kudret sahibi olduğunu, insan hafızasının alamayacağı ölçüde alan büyük ilminin ve kudretinin olduğuyla ise uyumlu olduğunu söyleyebiliriz.